Herkese selamlar arkadaşlar. Ben yayıncınız Ethem Çiftçi. Yeni bir Mobile Legends videosuyla sizlerle birlikteyim.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere globale kasıyorduk. İlk bir hafta e,
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
globale girmek için uğraştım. Maalesef yapamadım.
Minyonlar
Bu sefer şimdi çok uğraşacağım. Şimdi ise iki tane Yunan arkadaşımla beraber sıralı girdik. Dedim ben buradan güzel bir video çıkartırım ve sizlere de paylaşırım dedim. Umarım win alır kazanırız ve sizlerle paylaşırım. Bakalım güzel maç giderse, loss alırsak yine paylaşırım. Çünkü başlık hazır. İki Yunan bir Türk <laughs> rank maçı diye. Umarım videom hoşunuza gider. Ee, beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Benim için ve diğer yayıncılar için çok önemli. O da çok güzel fiske attı. Fiske kanca attım. O da çok güzel fiske kanca attı.
toplan.
Yani come come come. Yani kill him.
İlk kan. Düşman katledildi.
Nice.
Takım arkadaşın katledildi.
Aa, Nolan geldi. Aldım onu. Alamadım, kaçtı. Arkadaşlar da yabancı. Yani zaten yalnızlık çekiyordum. Tam yalnızlık oldu. <laughs> Affedersiniz. Hemen geldim. Gel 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 gel, toplan toplan toplan. Lan Hylos'u çektim. Buna vur, buna vur.
Düşman katledildi.
Güzel, bizim Lucas. Yine nice. Aldım onu. Lan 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 tüh lan.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Harley onu kesti. Ben de Han- <laughs> Hanabi'ye onu kestirdim.
Harika kullanıma hazır. Toplan.
Lucas.
Geri çekil.
Lucas kill him. Now.
Takım arkadaşın katledildi.
Lucas vur. Puh.
Takım arkadaşın katledildi.
No, öldüremedik, öldüremedik, öldüremedik.
Düşman katledildi.
Nayla, e, Harley, Harley.
Kaplumbağada toplanın.
Harley Turtle'a gelmen lazım kankam. Nene bana sesleniyor şu an ama.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Aha. Lucas, Lucas vur buraya kanka. Vur. Ölmeyeceğim. Ölmek istemiyorum.
Toplan!
Lucas buraya gel. Lucas buraya gel.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Harley saldır.
Saldır!
Harley saldır ona, saldır saldır.
Tamam.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Kes bunu. Au. Turtle. Base'e niye gidiyorum? Turtle turtle.
Toplan!
Tam isabet.
Tamam. Takım arkadaşın katledildi.
Bu adam beni öldürecek.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Yok, Kaptan Eri'ye geldi.
Dar. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Harika oyun.
Bizimkileri satmış gibi oldum ama.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz. Tam isabet.
Oğlum o nasıl benden hızlı koşuyor lan? Sıla da geldi.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Saldır. Eh. Öldüm. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Puh.
De hadi geç.
Bir ders vermenin vakti geldi.
Kuleniz yıkıldı.
Orada Hana bir görüş verseydi eğer var ya. Orada ölmezdim de.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Lan kancayı attım, çek, niye çekmedi onu? Merak ettim ha.
なあなあ、早くみんなのとこ行こうぜ。
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Nolan da geldi.
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşını katletti. Düşman kaplumbağayı katletti.
Onda kaldı. Ulti artı smite attım.
Tam isabet.
Yani bu dördüncü video deneyişim arkadaşlar. <laughs> Umarım bu sefer başarılı olurum diye düşünüyorum.
Savaşçı kaçmaz.
Franco ile.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Katile bağladı. Harika oyun.
Nereye gitti lan o kanca?
Ulti hazır değil. Harika oyun.
Yok anasının gözü anası size diyeyim. Ben kimden sütun yedim? Şurada bekleyeyim. Lunox çalıda. üç, iki, bir.
Kuleniz saldırı altında.
Aldım.
Toplan.
Vur oraya. Lucas gir oraya gir.
Düşman katledildi.
Lucas çık geri.
Geri çekil. Kuleniz saldırı altında.
Oğlum orada şey var. Lunox var.
Kuleniz yıkıldı.
O nasıl tutmadı lan? O kanca nasıl tutmadı?
Takımın bir kule yıktı.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Ulti hazır değil. Toplan.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
O G G nereden gitti lan oraya? Yukarıdan mı gitti acaba?
なあなあ、早くみんなのとこ行こうぜ。Geri çekil.
Ya oyun yapacağım da direkt Hylos. Aha Nolan aşağıda, Layla aşağıda. Ben buraya bir oyun yaparım.
Toplan.
Kes bunu.
Düşman katledildi.
Bak bak direkt geliyor.
みんなのとこ行こうぜ。
Bana bir ulti attı ona.
Kule yıktı.
Harley de ulti attı, güzel.
Seri katil. Buraya kadar.
Al onu, al onu. Lan Layla'ya attım ultiyi. Kancayı gitti. Nolan'a değdi.
Düşman katledildi.
Lucas çık.
Geri çekil.
Ah be.
Tam isabet.
Harika oyun.
Bu Layla çok can yakacak. altı iki gidiyor. üç item bitirmiş. Şöyle doğrulalım hemen. Olduğumuz yerde.
Düşman katledildi.
Helal Alley. Çok güzel. Hı, sola kaçtım. Bir tık geç kaldım kanca için.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Saldır.
Okey.
Tamam.
Toplan toplan toplan.
Toplan.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Düşman katledildi. Düşman kendini aştı.
Tutmaya çalışıyorum da.
Düşman ikide iki attı.
Tutamıyorum. Geri çık geri çık.
Geri çekil.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Harika oyun.
Neyse yukarıdan bunu şey
Takımın bir kule yıktı.
kule açtı ya. Lucas.
Tamam.
Tam isabet.
Geri çekil Lucas.
Geri çekil.
Lucas çıkman lazım oradan.
Takım arkadaşın katledildi.
Çıkamadım.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Şöyle bekleyelim şurada pusuda.
Ne kadar çekici olabilir.
Saldır. Arkadaşın kulenin saldırı altında.
Abi şu can barına bak ya. Baksana adam kuleden hasar yemiyor.
Katledildi. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Layla'yı kesmemiz lazım. Eren de geldi. Layla onu alır ya. Layla Layla öldü.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Lan şu Lona'la bir kanca atamadım be. Halle çık oradan.
Düşman aman vermiyor. Harika oyun.
Tam isabet.
Oğlum bizimkiler birisi alttan gidiyor, birisi üstten gidiyor. Ben anlamadım ki.
Size göstereceğim.
<laughs> Şimdi hiçbirisinde de anlaşamıyorum.
Toplan. Anlaşıldı. Lord'la Toplanın. Anlaşıldı.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Lan şuna yine çekemedim. Hep şuna mesafe kısa kalıyor ya.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Nena. Nena follow me. Follow me. Ha bak yine gördü beni. Çık geri. Geri çekil.
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
Allah bizim Hanabi bir şeyler yapıyor ama. Toplan toplan orada toplan orada toplan. Lucas bir de bir de saldır. Mit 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 mit.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Nolan gelmez ya. Bak gelmez, geç kaldı.
Lord'u katletti. Toplan. Takımın bir kule yıktı.
Fake yedim adamdan anasını satayım.
Tam isabet.
Fena fake yedim hem de. Bakalım kim gelecek.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
<laughs> Nerede yazıyor? Oo Lucas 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 Lucas.
Geri çekil. Toplan. Takım arkadaşın Geri çekil.
Oo çık çık.
Takım arkadaşın katledildi.
Ana bir de öl. Ana bir
Takım arkadaşın katledildi.
çık.
Geri çekil.
Hanabi nereye ulti attı lan?
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Seri katil. ikide iki.
Lord gelmiş, Lord gelmiş. Git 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 mide git.
Toplan. Anlaşıldı.
Mide git, mide git, mide git. Bu oyunu kazanırız.
Takımın bir kule yıktı. Saldır. Tamam.
Size bir ders vermenin
Yok lan hepsi doğdu, hepsi doğdu. <laughs> Kazanamayacağız, kazanamayacağız.
Kule yıktı.
Çık geri.
Takımın bir kule yıktı.
Oğlum nereye ulti fırlatıyorsun ya? Helal lan.
Saldır.
Eh anasını satayım. <laughs> Lan oğlum niye yanından geçiyor o kanca yahu? Yanından.
Kör oldum! Sakin ol.
Sakin ol.
Sakin ol.
Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Sakin ol ya.
Ya böyle şanssızlık olamaz. Normalde o Layla'nın az önce yanından attığım kanca tutması lazımdı. Bu üç günden beri bir sorunlar var ama anlamadım. Çünkü hedefleme açık bende. Yan kilitleme de açık. Ama bir türlü bilmiyorum.
Lord'la toplanın. Düşman katledildi.
Aldık aldık onları.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Toplan.
Çektim mi lan ben onu? Çekememiş. üç kişi yok ama. Lord'u alıp garanti olsun ya. Lord'u alıp gidelim, öyle gidelim. Hylos'la Lunox hayatta.
Takımın Lord'u katletti.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Toplan.
Hepsi doğdu ama.
Anlaşıldı.
Minyonlar da doğdu.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Hylos'a bak ya. Direkt geliyor anasını satayım. Sapık gibi direkt geliyor. Hanabi'yi tutamadım.
Özür dilerim. Takım arkadaşın katledildi.
Nolan da.
Geri çekil.
<laughs> Nene.
Saldır.
Yok yok yok. Hiç saldırma. Hiç saldırma. Hiç saldırma. Oyun gider vallahi. Buraya kadar geldik nene.
Geri çekil.
Buraya kadar geldik. Şu şuradan bir iki tanesini eritelim. Öyle saldıralım. Bak yine aynı şekilde oldu. Çık.
Geri çekil.
Müh anasını satayım. Çık geri.
Geri çekil.
Layla'nın hasarı çok fazla.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Seni anan avradını.
Hiç panik yok, hiç panik yok. Çok eğleneceğiz, çok. Çok eğleneceğiz. Öpeyim, öpeyim. Çok eğleneceğiz. Çok eğleneceğiz. Panik yok. <laughs> Panik yok. Panik yok. Çok eğleneceğiz.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Bu oyunu bitirmemiz lazım ya. Oğlum o orada nasıl kaçtı lan?
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Oğlum yine kaçırdık adamı. Şu Layla veya Nolan'ı tutmam lazım ya.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Yine kaçtı. <laughs> Eren, Eren. Aha, kes bunu. Çık.
Geri çekil.
Lucas git oradan.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya kes şunu.
Geri çekil.
Bana Layla lazım. Aldım. Helal be bana. Helal be bana. Bak canından geçiyor kanca. Anan avradını satayım. Saldır. Bu oyun bizde. Bu oyun bizde. Noktayı da koydum. Arkadaşlar bakın, iki tane Yunan, iki tane de başka il, ülkeden insanlar. Hani anlaşabiliyorum yani. Ama bizim Türklere gelince adamı anlatamıyorum derdimi. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Globale kasma serimiz devam ediyor. Solo, trio bir şeyler yapacağız. Bakalım kaç puan almışız. M V P olmuşuz. yirmi dört puan. Yine şükürler olsun. Takipte kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.